Arkadaşlar, yepyeni bir bölümde daha sizlerleyim. Bugünkü bölümümüzde tam 5 karakterin kostümlerini puanlayacağız. Tam 5 karakter, evet. Hadi o zaman başlayalım. İlk karakterimiz Kit olacak. Kit normal Kit. 10 üzerinden 8. Gizmo Kit. Yani bu da güzel kostüm. 10 üzerinden 7 diyorum ya. Normal Kit kadar güzel değil. Kit Boxer çok iyi bu. 10 üzerinden 9. Yani o kadar iyi bence. Kitboxer Altın Pençe. Ya bu da güzel. 10 üzerinden 9.5. Kitboxer Kara Pençe. En güzelleri bu bu arada. Hepsi ikisinin üçünün arasından en güzeli bu Kitboxer kostümlerinin. Kara Pençe 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10. Valla ben 10 veriyorum. Cowboy Kit. Ya bu o kadar iyi değil ya. Ben bunu hiç nedense beğenmiyorum. 10 üzerinden şey bu. 3. 10 üzerinden 3. Mariano Kit 10 üzerinden 9. Çünkü Paula'nın kedisi. Pristra bilmem bir şey Kit. Yok bu kötü ya. Neye benzetmişlerdi? O kadar da kötü değil. 10 üzerinden 6. Peluş Kit. Bu güzel baya. Ya kostümü herkes, çoğu kişi beğeniyor zaten. Çoğu kişi alıyor bunu Kit'in kostümü olarak. İşte 10 üzerinden 10 üzerinden 7. Saf altın kit 10 üzerinden 1. Saf gümüş kit 10 üzerinden 0. Çok kötü bunlar. Siyam kit. Bakın bu böyle garip duruyor yani. Şu yeni kitin yeni gelen kostümlerin arasında en garibi bu bu arada. O yüzden buna 10 üzerinden 4. Tekir kit. Bu da çok iyi böyle. Tekir güzel duruyor. 10 üzerinden kaç olsun? 7 olsun hadi. Yuki Kit 10 üzerinden 8. Beyaz böyle. Gözleri de mavi. Çok güzel böyle duruyor. Son olarak Çilingir Kit. Bu zaten en iyilerinden. 10 üzerinden 9 veriyorum buna. Sıradaki karakter Bonnie. Bonnie'nin normal hali 10 üzerinden işte 7. Dokungaç Bonnie 10 üzerinden 8. Çok iyi kostüm bu. Saf altın Bonnie ya 1. Saf gümüş Bonnie 0. Tek boynuzlu at Bonnie. Ya bu da normalinden birazcık daha farklısı 7.5. Topçu Bonnie. Bu da aynısı 7.5. Icarus Bonnie bak bu çok iyi. 9 veriyorum ben buna. 9 9.5. İmparatoriçe Bonnie. Zaten bu Bonnie'nin en yüksek kademeli kostümü. Yani Bonnie en fazla destansıya kadar ve Bonnie'nin destansı olan tek kostümü bu. Ve çok da güzel duruyor böyle. Mükemmel duruyor. O yüzden 10 üzerinden 9.5. Sıradaki karakter Edgar. Edgar yani normal Edgar güzel, mükemmel, iyi yani güzel duruyor. 10 üzerinden 7. Doktor Edgar. Edgar'ın en iyi kostümlerinden birisi. 10 üzerinden 8. Gece Hükümdarı Edgar. Bu bende olduğu için ben bunu da sayıyorum. 10 üzerinden 10. En iyi Edgar kostümü. Hırsız Edgar. Tamam, bu da mükemmel, güzel.
Güzel. Yani güzel. Bu kadar. 9 9 veriyorum. Yani Edgar'ın en iyi kostümlerinden birisi bu. Hızlı silahşör Edgar. Herkeste olan bir kostüm zaten bu. O yüzden de yani herkes Edgar'ı çıkarttığı gibi bunu da çıkartabiliyor ücretsiz. Herkesten çıkıyor bu. O yüzden 10 üzerinden 7. Kara maskeli Edgar 10 üzerinden 2. Normal Edgar'dan bir farkı yok. Mecha Edgar. Mecha Edgar 10 üzerinden 9. Yani normali çok iyi diğerlerine nazaran. Mecha Edgar 1 Kim 0 0. Bu da yani yok, rengini beğenmedim ben bunun. O üzerinden 8. Mecha 1 Kim, Mecha Edgar 1 Kim 1 1. Yani bu da güzel duruyor bayağı aslında. Doktor Octopus'a benziyor böyle. Bu da 10 üzerinden iyi, bu da 9 olsun Mecha Edgar gibi. Saf altın Edgar 1. Saf gümüş Edgar 0. Tate Edgar eksi 1. Çok kötü bu kostüm. Sırada Spike kostümlerine geçtik. Normal Spike 10 üzerinden 8. Güzel duruyor. Maskeli Spike 10 üzerinden yani ne bileyim, sadece maske değişiyor ya, bu da bir özellik sayılır. 10 üzerinden 3 veriyorum. Robo Spike 10 üzerinden neydi bunun adı? 10 üzerinden 8. Yani güzel duruyor ama birazcık daha böyle gizemliye çıkartabilecek bir kostümdü bence bu. Kundakçı Edgar. Edgar mı? Spike, Spike. Kundakçı Spike. Ya bu güzel. Zaten çoğu kişide var bu kostüm. 10 üzerinden 7. Saf gümüş Spike 0. Saf altın Spike 1. Sakura Spike. Ya bu çok güzel kostüm. Güzel duruyor bayağı. Yani güzel duruyor. Bu şey olsun 6. Çizgi film Edgar 10 üzerinden 9. Bu da çok güzel. Ama en iyisi Kaka Spike 10 üzerinden 10. Dördüncü karakterimiz Sandy. Sandy'nin normal hali ya 10 üzerinden 7. Fener Sandy 10 üzerinden şey burada. Bu da 8. O da yani çok bir şey değiştirmemiş açıkçası. Hipnoz Sandy 10 üzerinden 10. En iyi Sandy kostümü bu. Kabus Sandy 10 üzerinden 9. Hipnoz Sandy'den sonraki en güzel kostüm. Koala Sandy. Ya bu güzel duruyor. Tatlı duruyor böyle. 10 üzerinden 6. Saf altın 10 üzerinden 1. Saf gümüş 10 üzerinden 0. Uykucu Sandy 7, ay 3. Yani normalden bir fark yok. Şekerci Sandy. Bir dakika lan, bunun farkı var. Arkadaşlar sadece normal vuruş efektini ve görünüşünü değişmişler ama ultra efekti olmadığı için 10 üzerinden 4. Ya bu kadar belli. Son karakterimiz ise Surge'dur. Surge ya normal Surge güzel duruyor. Bu zaten Surge güzel karakter. 10 üzerinden 8. Ajan Surge bu çok iyi duruyor bu arada. 10 üzerinden 7 ama normal Surge'den bir fark olmadığı için 7 veriyorum. Jean Surge yani o kadar ya Surge kostümler arasından en güzeli değil ama en kötüsü de değil. 10 üzerinden kaç veriyorum ben buna? 7.
Yok 7, evet, tamam. El yapımı Surge. Ya bu çok kötü zaten. 10 üzerinden 4. Yani Kızıl Şövalye Surge bu çok iyi bu arada. Bir de bunun mavi hali olsaydı şu an ama yokmuş. Mavi hali de çok güzeldi. Kızıl Şövalye Surge 8. Kong Surge. Bu da çok güzel böyle. Ortama bir hava katıyor. 7. Kraken Surge. Buna ne diyeceğimi bilemiyorum. Surge kostümlerin hepsi çok iyi, mükemmel. 10 üzerinden 8. Saf altın Surge 10 üzerinden 1. Gümüş 0, bu kadar yani. Evet, Surge ışık yılı. Bu da çok güzel, efsanevi kostüm enderliğinde. Ve bu bende olduğu için 10 üzerinden 9 veriyorum ben buna. Kostüm puanlamamız bitti. Bir dahakine hangi karakterlerin kostümlerini puanlayalım? Tam 5 tane karakter istiyorum yorumlara.